Edin Visca takipte. Edin Visca topu aldı. Trabzonspor üç oyuncuyla geliyor. Edin Visca boşa bıraktı. Nwakaeme üçüncü gol şansı. Nwakaeme! Nwakaeme ve gol! Nwakaeme! İkinci yarıda oyuna girdi. Takımına hareket getirdi. Üçüncü golde de onun ismi yazılı. Anthony Nwakaeme. Akyazı'da Papara Park'ta taraftarlar üçüncü kez ayakta. Trabzonspor üç, Corendon Alanyaspor sıfır. Edin Visca topu kazandı. Nwakaeme'ye bıraktı. Nwakaeme köşeye nefis bir ayak içi, üç sıfır. Son şampiyonlukta başroldeki isimlerden ikisi Edin Visca ve Anthony Nwakaeme. Üçüncü golde de yine iş başında.